Ama sıradaki hikayede Marlin Joseph durdurulamadı ve sonuç tam anlamıyla bir trajedi oldu. Marlin Joseph. Karşınızda Marlin Joseph, kontrolsüz öfkesi küçük bir çocuk kavgasını çifte cinayete dönüştüren adam. 28 Aralık 2017 tarihinde Florida'nın West Palm Beach kentinde Joseph'in kızıyla Kira Cowell'in kızı arasındaki bir tartışma dehşet verici bir trajediyle sonuçlandı. Şok edici bir öfke patlamasıyla Joseph hem Kira'yı hem de küçük kızını infaz etti. Birinci derece cinayetle suçlandı ve aleyhindeki kanıtlar eziciydi. Görgü tanıkları, şiddet dolu geçmişi ve suçun vahşeti şüpheye yer bırakmıyordu. 26 Şubat 2020'de Joseph, Palm Beach County'de 2002 yılından beri verilen ilk idam cezasına çarptırıldı. Jüri, cinayetlerin özellikle zalimce ve planlı olduğunu söyledi. Kira'nın genç yaşı her şeyi daha da kötüleştirdi. Joseph'ın öfkesi iki masum hayatı sona erdirdi. Ama şimdi